Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün Lane Hunters olarak sizlerle birlikte arkamda duran Polo Dizel yaklaşık 300 beygir setup'lı arkadaşlar. Şu anda da gayet canavar gibi giden aracı inceleyeceğiz. Yolda da hem tork hem beygir canavarı olan bu aracın hem gidişine hem de yapım maliyetlerine birlikte göz atacağız. Sizin de bir dizel projeniz olsaydı nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda da sizlere bilgi vermeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi ufak ufak videomuza geçelim ve bakalım nasıl bir gün bizleri bekliyor, hep birlikte izleyelim. İyi seyirler dostlar. Az bir şey daha düzeltebilirsin sadece.
Neyi?
Ya üstün tişörtünü falan böyle.
Tamam abi şöyle.
Yakışıklı mısın?
Valla bilmiyorum, sana sormak lazım.
Tamam, <laughs> janti. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sevgili Çağatay kardeşimle birlikte,
Polo 1.6 dizel çekiyoruz.
evet çok böyle tutuldun.
Aynen.
<laughs> Aynen.
Aynen. <laughs> Seviyoruz.
Kardeşimle birlikte arkadaşlar çok güzel bir dizel polosu var. Onu çekeceğiz. Kendisi de bugün bize yapım aşamalarıyla alakalı bahsedecek ve bu arabanın gidişine de bence siz de hasta olacaksınız diyerek günümüze start veriyoruz. Lane Hunters'a hoş geldin.
Hoş bulduk abiciğim.
Araba siyah, tişört siyah, ayakkabı siyah.
Aynen. Siyah seviyoruz. Ayakkabı siyah. Aynen.
Maşallah ben de rengarenk arkadaşlar böyle ama güzel yani. Seviyorsun galiba siyah sen de.
Ay, siyah çizgisi.
Genel olarak arkadaşlar herkesin aklında dizel projelerin neden bu kadar tutulduğuyla alakalı genel bir soru olabilir.
Aynen.
Ben size söyleyeyim, en ucuz paraya en hızlı arabaları yapıyorsunuz.
Evet.
Bundan dolayı ben de Opel Corsa 1.7 DTI satın almıştım arkadaşlar, biliyorsunuz Adana'ya gidip. O Project Hunters'taki o bölümümüzü eğer hala izlemediyseniz de arkadaşlar videoların arasından bulup izleyebilirsiniz. Project Hunters'ın içinde de seri olarak var. Şimdi artık söz sende sevgili Çağatay. Bu canavarın yapım maliyetleri, sıfırdan böyle bir araba yapılmaya kalktığında bugün ne gibi sorunlarla karşılaşılıyor ve neleri öneriyorsun diye hepsini tek tek bize anlat.
Tabii ki.
Bu büyük turbolu ve yaklaşık 300 beygir setup'lı aracı senden dinleyelim diyerek startımızı veriyoruz.
Aynen.
Hadi bakalım, hoş geldin.
Aracımız 2012 model Polo 1.6 dizel.
Hı hı. Evet.
Yaklaşık 90 beygir güç üretmekte.
Evet.
Güzel bir setup'la bunları 250, 300 artık yapabilirseniz de 350 beygire kadar çıkartabiliyoruz. Kur sebebiyle biraz maliyetler yükseldi ama eskiden bu setup'lar gayet makul seviyelerdeydi.
En uygun olduğu dönemlerde kaç paralara çıkıyordu?
Ya 10-12 bin liraya, 13 bin liraya bu setup'lar yapılabiliyordu ama şu anda bu maliyetler 22 bin, 23 bin civarına çıktı. Çünkü turbo bulmakta Türkiye'de zorluk çekiyoruz.
Hı hı.
Yurt dışından geliyor yüksek kurlarla.
Evet.
Öyle olunca da turbo maliyeti biraz fazla.
Hı hı.
Enjektör olayını da zaten Türkiye'de çok güzel enjektörcüler var. Onlar çözüyor.
Şimdi arkadaşlar bakın. Zamanında bu arabaları 40-50 bin liralar alıyorduk.
Aynen öyle.
Bunun 90'lık versiyonu var.
Farklı bir beygir versiyonu var mıydı bunun?
Yok, sadece 90'lık versiyonu var. Yurt dışında 105 beygirlik versiyonu var.
Evet.
Güncel olarak o 2012-2013 Jetta'larda olan versiyon.
Hı hı.
Ama ülkemize 90 beygirlik versiyonu gelmiş.
90 beygirlik versiyon.
Evet.
40-45 arabayı alıyordun. 40-45 arabayı aldıktan sonra
10-15 harcıyordun, 300 beygir oluyordu. Çatara patara geziyordun.
300 milyarlık arabaları geçiyordun sonra.
Aynen öyle.
Ama hala böyle şu an. Sadece maliyetler arttı derken arabanın dışıyla başlayalım.
Aynen.
Ön taraftan start verelim.
Abicim GTI tampon, normal tampon üzerine GTI ızgara aldıktan sonra normal tampon üzerine GTI ek giydirebiliyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet.
Yani GTI oluyor komple görünüm.
Hı hı.
Herhangi bir ekstrası yok önden.
Hı hı.
Arkadan sadece bir tampon değişikliği oluyor.
Hı.
Bal petek ızgara deniliyor buna. GTI ızgara.
Evet.
Ön tarafta bu var.
Hı hı.
Normalde LED farlarımız vardı, GTI far.
Evet.
Fakat uzun yola gittiğimden dolayı halojene döndüm. Öyle bir şey oldu.
Olsun, hayırlı uğurlu olsun. Onun dışında bu arabadaki olmazsa olmaz.
Yani teneke jant.
Aynen.
5.6 kilogram ultra hafif Audi A3 jantı. Yaklaşık zamanında 600 liralara satılan jant şu an 2000 lira olmuş. Yani düşün.
Ciddi misin sen?
Evet.
Oo, tenekeler arkadaşlar kıymete bindi. Fren kiti ne var şimdi? Bu araba çok hızlı bir araba.
Şimdi şöyle, bu setuplarda genelde hani parası olan insanlar orijinal GT'nin üstündeki kaliperleri takıyorlar.
Evet.
Ayaklarla beraber.
Evet.
Ama ben hani o maliyete girmek istemedim.
Tamam.
Direkt EBC'nin havalı delikli diskini aldım ve EBC'nin Green Stuff balatalarını taktım.
Evet.
Yarış versiyonu bunlar.
Aha, aha.
Gündelik kullanıyoruz ve bence gayet stoğa göre performansı bayağı yüksek. Maliyetleri biraz fazla, onu da söyleyeyim.
Ne kadar şu an bunun üstündeki fren kitinin fiyatı?
2,5 milyar önler.
Önler.
Balata ve disk.
Ama bu arada bir bilgi daha öyleyse ben de hemen araya girerek arkadaşlar sizlerle paylaşayım.
Arkalar dahil değil.
Arabalardaki frenajlarda bastığınızda %70'e kadar, 75'e kadar ilk o bastığınız kısımda sadece öndeki frenler tutuyor.
Aynen öyle. Arkalar
Arkalar devreye girmiyor. Ondan dolayı arka fren, bravo, kitine böyle çok fazla önem verilmese de oluyor.
sert basınca.
Çok yüksek güçlerdeki arabalarda, yani çok yüksek hıza çıkan arabalarda bu tabii daha çok önem arz ediyor.
Ya genelde biz hani bu benim ilk setup'ım değil bu arada. Daha önceki setup'larımda da ön frenlere biz ağırlık verdik. Genelde arkalar o kadar çok revaçta değil.
Evet. Aynen.
Ama hani param var, ben arkaları da yapacağım. O zaman zımba gibi durur araba.
Bu arabanın arkadaşlar dış görünümünde çok fazla bir değişiklik yok. Ön tarafta bir coil mevcut. Arka tarafta ise bir yay mevcut.
Aynen, spor yay.
İçine doğru baktığımızda ise alın size direkt fabrikasyon Volkswagen'in üretmiş olduğu Polo.
Şimdi Ozan abi, Polo'larda yani genel arabaların hepsinde bu içerideki basınçlandırmayı almak için iki tane valf var.
Hı hı. Evet.
Tamponun orada.
Evet.
Bu valfler zamanla gitgide bozuluyor. Bu arabanın valfleri bozuktu. Ben Şöyle, öyle olunca da arkadan dumanı verdiğin zaman bagaj havuzuna doluyordu.
Oo.
Bagaja koydum her şey duman altında.
Hı hı.
Öyle olunca da
Evet.
pandizotla birlikte bagaj ve koltuğun arkası, koltuklar, arka koltukların hepsi duman olmuştu. Şöyle bir çözüm ürettim ona. Çıkardım o valfleri.
Evet.
Streç, bildiğimiz streçle onu doladım. Öyle taktım.
Aa, süper.
Aynen öyle.
Güzel yani, mantıklı.
Ve şu an dolmuyor. Geçen testini yaptım.
Hı hı.
Duman olmamış. Bu Jetta'larda Comfort Line ve Highline paketlerde çıkıyor normalde.
Evet.
Polo'da hiç çıkmıyor. Polo'da tuşlu versiyonu çıkıyor.
Hı hı.
Bu komple dokunmatik ve Bluetooth özelliği var.
Hı hı. Hı hı.
Kit alıyorsunuz, takıyorsunuz ve Bluetooth'lu oluyor. İşte AUX, SD kart ve CD changer var.
Hı hı.
Altılı.
Her şey var yani.
Fazlasına gerek yok. Bunun yeni versiyonları da var.
Hı hı.
AliExpress'ten alıp da uygundan mal edebiliyoruz yani.
Arabanın şu an böyle içine dışına baktığınızda çok fazla bir şey bulamazsınız. Dışarıdan bakıldığında gayet stok fakat yolda giderken tam bir şaka makinesi. Bu araba nasıl yolda giden anlarını çok merak ettiğim için birazdan hızlıca yola doğru çıkacağız. Fakat bunun öncesinde kaputun altında bir açalım, gösterelim.
Aynen.
Yani 300 beygir setup koymuşsun kanka.
Aynen öyle. Açıp göz.
Ne var ne yok bir bakalım.
Aynen öyle. Orada sleeper aslında.
Aynen, orası da sleeper. Hadi gel geçelim.
Aynen.
Hadi bakalım. Evet, ta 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 tam diyoruz ve burada baba af yok <laughs> muhabbeti vardı ya, harbi onun gibi bir şey yok.
Aynen. <laughs> Aynen öyle.
Kaputun altında şu an Çağatay bize ne olup olmadığını kısaca anlatsın. Turbo olarak ne var, enjektör olarak ne var vesaire. Bunların teknik detaylarını da yolda sizlere anlatalım.
Bu araçta 1549 hibrit turbomuz var.
Evet.
Üstünde de 2.0 Amarok enjektörü var.
2.0 Amarok enjektörü.
Evet.
Hı hı.
Evet.
Hı.
2.0 emmemiz mevcut. Bunun yanında ek soğutma da önemli.
Evet.
Hava akışı da önemli.
Evet.
Onun yanında da GTI kazanın içerisine koyduğumuz açık hava filtresi var. Bu rahatlıkla o surge sesini duyabiliyoruz böyle şuf şuf. Artık.
Bir daha yap ağzını.
<laughs> Abi.
<laughs> Çüf çüf. Intercooler değişikliği var mı?
Daha nasıl? Aynen 10,5 litre Wagner intercooler'ımız var. Bolt-on direkt.
Evet. Aha.
Universal değil.
Intercooler'ı kaç paraya almıştın?
O zamanın parasıyla 2 lira civarı.
2 lira. Aynen.
Şu an sıfırını almaya kalksanız 8.000 lira.
Wagner Intercooler deyince arkadaşlar vaziyet alın yani. Ortalık karışabilir.
<laughs> Aynen öyle.
Çok başarılı bir intercooler.
Aynen öyle.
1.6 turbo 1549 hibrit için 10,5 litre yetiyor yani değil mi?
Bence artıyor.
Dolduruyor yani. İşte artıyor mu yani acaba?
Aynen öyle. Soğutmayı güzel yapıyor bence.
Bazen doldurmakta sıkıntı olabiliyor ya çok fazla koyun.
Üçüncü viteste oluyor bazen.
Hı hı.
O da hani laga düşüyor.
Laga düşüyor değil mi?
Normal, o da basıncımız kısık şu an. 2 barda yürüyoruz.
Ha, buz kat gibi bir durum mu oluyor peki biraz yani?
Bence öyle oluyor yani, bunu nasıl yazılımcılar tabir getiriyor bilmiyorum ama.
Yani biraz gaz kesiyor.
Yani laga düşüyor aynen.
Aynen.
Doldururken bir duraksıyor, hemen geliyor.
Hı hı. Aynen işte, evet.
Aynen öyle.
Kaputun altı da gayet bu şekilde. Bence artık yola doğru çıkıp yolda diğer teknik detaylara, bu arabanın yapılış sürecinde ve yapıldıktan sonra arkadaşlar ne gibi sorunlar çıkarttığına ve nasıl sorunsuz olduğuna, nasıl böyle yürüdüğüne hep birlikte göz atalım diyerek yola doğru çıkıyoruz.
Aynen öyle.
Hadi bakalım, bismillah arkadaşlar.
Şimdi koltuk ayarlarımı yapayım.
Sen her şeyi bozabilirsin. Sıkıntı yok.
Eyvallah canım kardeşim. Buradan bunu böyle sıkınca buralarım pırtlıyor. Abi kilo almış. Aldım evet kanka yani.
Ben de aldım abi, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Turbo 2200'den sonra dolmaya başlıyor abi.
Tamam. Şimdi onların hepsini anlatırız sana.
Biz 3000'de oturmaya başlarız.
Tamam. Havalandırmayı açtın değil mi sadece?
Aynen. Klimayı açalım ya. Ne olacak, bir şey olmaz. En fazla motor kırılır ama.
Motor kırmazsın. Şöyle basarken kapatalım birazdan diyoruz. İşte gidiyorum. Bir şey demeden.
Kıralım. Sıkıntı yok.
Böyle yapalım mı? Çünkü bunu rolling yaparken kardeşim şu kolu şöyle rahat hareket ettirebiliyor.
Aynen öyle. Şöyle falan böyle döndürmeler möndürmeler.
Şöyle bir <laughs> Tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Aynen. Problem olmaz.
Yola doğru çıktık. Allah'ın izniyle kazasız belasız bir şekilde inşallah gazlarız diyorum. Şimdi bu dizel arabalarda, bu kadar yüklü arabalarda klima iptali falan tarzı konular oluyor normalde.
Yani şöyle klima biliyorsun abi, bir yaklaşık bir 10 beygir, 12 beygir bir güç düşüşüne gidiyor.
Evet. Evet.
Klima açınca ya da klima varken hem ağırlık kompresörü falan. Öyle olunca iptal ediyor arkadaşlarımız. Bence gündelik bilen bir kişi iptal etmemeli ya.
Bence de ya.
Klima
Arabayla yola çıktık. İlk deneyimimi söyleyeyim. Bir defa bu araba bir tork canavarı olduğu için inanılmaz bir vibrasyon var. Çünkü neden? Neden bu kadar vibrasyon oluyor bu yükle?
neden? Şanzıman kulağımız normal stok şanzıman kulağı biraz problemli.
Evet.
Sürekli hani hard derecede vites attığımızdan dolayı şanzıman kulağı kopuyor.
Hı hı.
Bu sefer de Powerflex markasının şanzıman kulağını kullanıyoruz.
Hı hı.
Yarış şanzıman kulağı.
Evet. Hı hı.
Bunda en serti var. En sertini tercih etmişler. Öyle olunca da ben de rahatsızım.
Hı hı.
Ayna oynuyor zangır zangır. Arabanın içinde zaten bir basınç var. Bir basınç etkisi yaratıyor.
Evet.
Yani sanki uçağı kaldırıyorum da basıncı yiyormuş gibi oluyor kulaklarım.
Bu arabanın üstündeki turbo 1549'un hibriti.
Hibridi.
Kaçlarda da oluyor?
Yani 2200 civarında doldurmaya başlıyor. Direkt alıyor.
Direkt alıyor.
Aynen öyle.
Bu içinde bozuk para var. Ben koymuştum bozuk parayı. Bunu zıngır zıngır yapıyor. Şunları kanka bunları al da at içeri bir yere. Şimdi artık sal.
Vibrasyondan dolayı. Gaza basınca gidiyor. <laughs>
Arkadaşlar bu arabanın içindeyken trim sesi dediğimiz konu ne yazık ki biraz had safhada.
Aynen öyle.
Ondan dolayı yani o trim sesinin yüksekliğinden kaynaklı çok rahatsız oluyorsanız böyle şeyler yapmayın.
Aynen öyle. Şu an tam devrine geldik.
Farkındasın değil mi şu an onun?
Aynen. 2'de otur abi, direkt kesicidesin. Ver.
Oo. Söyleyeyim mi sana?
Şu an 2 bar bir de soft yani araba.
<laughs> Şimdi bir konuya değinelim hemen. Gösterge olarak arabadaki gösterge sanayi tipi olan gösterge kullanılmış.
Aynen öyle.
Neden sanayi tipi gösterge kullanıyor herkes?
Sanayi tipi gösterge benim bildiğim kadarıyla yanlış olmasın daha sağlıklı bir veri veriyor.
Evet. Hı hı.
Diğer o defi, çakma defiler yani basınç kaçağı oluyor. Bu durumda da hani sanayi tipi dizellerde daha verimli.
Hı hı.
Normal elektronik göstergeler dizel yani Polo için uyumlu hiç ben görmedim şahsen.
Hı.
Ne varsa da arkadaşlar yorumlarda belirtebilir yapan eden.
Ondan dolayı bunu kullanıyorsunuz. Evet. Polo dizel yükleyip bu güçleri alıp bu şekilde gezmek sizce bu durumu hak ediyor mu? Ben çok merak ediyorum sizin aklınızdakileri. Yani bence sonuna kadar hak ediyor ama hak etmiyor diyen de çıkabilir.
Kesinlikle.
Yorumlarda aşağı bekliyoruz arkadaşlar. Bu proje, yani bu dizel projeler içinde Polo'ya yapılan bu setup değişiklikleri 20 bin liraya bu kadar güç almak sizce hak ediyor mu hak etmiyor mu? Aşağı yorum olarak bırakın bakalım hak etmiyor diyenler çıkacak mı?
Bence çıkar.
Değil mi? Her türlü çıkar yani.
<laughs> Her türlü. Linç yedik, linç yedik. Bronz baskı balata var araçta.
Evet.
Bronz baskı olması gerekiyor. Çünkü yüksek tork ve beygir var araçta.
Hı hı.
Artık orijinal baskı kaldırmıyor.
Evet.
Bu durumda da bronz baskı yaptırmak şart bu araçta.
Hı. Evet.
Ben bronz yaptırdıktan sonra kaçırdığını görmedim. Ama 4 olması lazım.
Kaç yaprak? 4 yaprak.
Evet.
Maliyetleri ne kadar?
Maliyetleri baskı siz alıyorsunuz 1000 liraya da bronz yapıyorlar diye biliyorum.
Anladım, anladım. Polo alacak, yükleyecek ya izleyen.
Aynen öyle.
Diyecek ki Ozan abi ya da Ozan kardeşim, ben burada en uygun maliyeti Polo aynısını yapacağım. Ben size söylüyorum abi hemen. Enjektör 1 lira yazdık. Turboya yazdık 2,5.
Aynen öyle.
Intercooler'a yazdık 1,5. Hesapla kaç oldu?
Ya 2,5 1,5 4 5.
2,5 artı 2,5. 5.
Aynen öyle.
Pompalar kaç para?
Pompayla alakalı fiyat bilgim yok ama yaklaşık bir 1000 liraya, 1,5 1500 liraya patlasa.
Bu ototek... Aynen.
Emme var 1000 lira.
Aynen, aynen. Emme var.
Emmesi 1000 lira. Ha, GTI kazan var 500 lira civarı o.
Egzoz kiti var. Downpipe var.
Downpipe düz boru sona kadar.
Düz boru var. Hı hı.
Bunlara da yazsak bir 2,5 lira.
Aynen 2 2 2,5'da onlara yazsak.
Aynen.
Aynı zamanda dizel yüklenmesinin sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? En ana neden. Forged kol piston geliyor fabrikasyon. Yani güçlü kol piston.
Aynen.
Uzun lafı kısası.
Buna ek olarak da ekstra farklı araçlarda, dizellerde üretilen versiyonlar da var.
Hı hı.
Mesela saplama, ZRP saplama, ARP saplama.
Evet. Evet. Evet.
Bu tarz şeyler de var. Hani bu tarz ekstralar da yapılabiliyor araçlara.
Son olarak rakam konusuna tekrar döndüğümüzde arkadaşlar ben
Yazılıma da 2,5-3 bin lira yazarsak bunlar biraz maliyetli.
yani
Ha, dost işi olursa eğer 1500 liraya yazdırırım.
dost işi yazdırırsın 1 1,5-2 arası ya, yani 1,5-2 arası yazdırırsın.
Aynen.
Yani 1,5'a yazdırırsın diyelim.
Aynen öyle.
Ben bu tarz bir arabayı bugün ikinci el parça artı işçilik falan da var. 12 bin liraya
Ama bronzu var bunun.
bronzu da var.
Aynen, kulağı da var şanzıman.
12-13 bin liraya bitmez mi kanka bugün?
Yani bugünlerde çok yani ekstra kısman lazım.
Çok zorlasan böyle ölünün. Evet, öyleyse jant koyacaksın, lastik koyacaksın ona uygun.
Jantı var, şeyi var, coil'i var, şey var, bronz var, işte freni var, carçurt. Baya baya uçuyorsunuz yani.
Çıkmıyor aynen.
Aynen. Sıfır almaya kalksak şu an 25-30 bin lira bandında. Sadece sıfır 15-49 hibritsiz versiyon 5 bin lira.
İkinci aynen. Evet. Kurtaramıyoruz yani değil mi?
İmkanı yok.
15-20'ye kurtaramıyoruz.
Hani bir çıkma arabadan artık bulmak lazım iki telli sanayiden.
Yani zorlarsanız ama benim şahsi fikrim arkadaşlar. Ben de şu an Corsa'yı topluyorum ya.
Ha,
Yani 15 liraya falan bitirirsin ikinci el falan şey yap.
aynen öyle.
Çünkü ama şunu da göz önüne al yaparken eğer böyle bir dizel projesi yapıyorsan. Kırma, çatlama, patlama, uyumsuzluk tarzı şeyler çok olabilir. Ya bir şanzıman kulağı diyorsun.
Aynen öyle.
Şanzıman kulağını kırıyorsun. Değişince ne oluyor abicim?
Aynen.
Kaç para?
Şöyle orijinal şanzıman kulağı 200-300 lira bandında olması lazım.
Hı hı. Evet.
Powerflex alırsan eğer böyle bir sorun ortadan kalkıyor. Tekrardan işte şanzıman kulağını sök, bir daha yenisini tak, sorunu kalkıyor ortadan.
Hı hı.
Tamamen destekliyor.
Hı hı.
En son 700 lira olması lazım Powerflex şanzıman kulağı.
Birazdan seninle birlikte bu arabayla şöyle bir dikelim mi birden?
Şurada ışık yanarsa bir dikelim.
Artık bence
Ver abi sen.
şurada ama şey radarı geçelim artık bir basalım değil mi?
Problem yok, radar olsun ya.
Oğlum çok güzel lan. Bir de bu kısık hali bu arabanın şu an.
Aynen, kısık halde.
Şu an kaç beygirlerde yürüyordur bu araba?
235 civarında yürüyordur.
Hı hı.
Ama 3-3 bar açtığımız zaman.
Bana niye açıp getirmedin 300 beygir?
Şimdi şöyle <laughs> abi.
Şimdi diyecekler ki başlıkta 300 beygir yazıyordu, neden getirmedin?
Şimdi şöyle, bu arabada bir problem yaşadık biz.
Ne problemi?
Motoru kırdık.
Ne zaman?
Yaklaşık bir 7000 kilometre önce.
Aa.
Aynen 3-3 barda yürütüyorduk arabayı. Gündelik 3-3 barda biniyorduk.
Evet.
Öyle olunca da bloğun son halini göstermek istedim ama fotoğrafı yok.
Aha.
Blok bayağı bir kullanılamaz hale geldi. Öyle olunca da hani emülatörü biraz önce kaput altında çekmiştik.
Geçmiş olsun. Yapıştır ama şimdi.
Emülatörden ayar yapabiliyoruz arabaya.
Ha.
Kısıp ya da açabiliyoruz arabayı. Hani Profek gibi.
Arka taraf. Evet.
Sen gazı kökle, ver coşkuyu, kolonlar inmesin.
Gerisini var. Hadi bakalım hayır.
Ver abi ki. Devam. Bir daha düşecek. Bir daha. Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Bir kere de aynen öyle.
İki kere atıyor. Ondan sonra hemen tak.
Oo, çok iyi. Coil olmasına rağmen böyle bir kaldırıyor. O torkla indiriyor tekrardan falan.
Aynen.
Efsane yani, çok güzel.
Bir insanın içinde böyle bir hoş bir hissiyat yaratıyor.
Güzel güzel, keyif aldım. Aynen, çok güzel. Kesici sesi de çok güzel. İki kere kesiciye sok çek. Arabada şey yaptık mı? Biraz önce hiçbir şekilde basıncı kaybetmedik değil mi?
Hayır.
Düz, stabil güzel yürüttün mü?
Stabil 2. Aynen öyle.
Continuous iyi miydi?
Aynen öyle.
Öyleyse tebrik et beni. Süper.
Aynen öyle. Abi tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Sen dizeli çözmüşsün abi.
Aynen. Bir de şöyle
O zaman Corsa'dan da bu performansı bekliyoruz.
onu var ya fena yürüteceğiz ama
Sana bir şey söyleyeceğim abi.
evet.
Dizel araçta basıncı kaybetmemek adına gazdan ayağını çekme.
Gazı aynen ayağımı hiç gazdan çekmeden atsam.
Çekme, yemin ediyorum ok gibi daha, daha hızlı gider.
Tamam.
Ver abi.
Haydi. Oo evet. Evet bu. 2-3 yaptık ama biraz önce daha güzel şey yaptım. Oğlum çok zevkli ya. Fren nasıl? Aa,
<laughs> Bir şey olmaz, durur abi.
niye böyle lan bu? Niye bu kadar böyle? Aa, hadi bakalım. Oğlum bunda fena trafik yapar ha.
ESP.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Arabanın böyle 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 böyle.
Aynen öyle.
Nasıl frenaj biliyor musun? Lan bunun freni niye böyle diyorum.
Şöyle bir şey var pololarda, durmuyor.
Anlat. Durmuyor evet.
Aynen.
Biraz önce gördük. Mesela ben şimdi frene basıyorum arkadaşlar arabayla. Frene basmama rağmen araba diyor ki bana, o zaman biraz daha bas. Ama ben diyorum ki sana bu miktarda bastığımda senin şu an durman gerekiyor.
Aynen öyle. Ondan sonra kızaklamaya başlıyor.
Ama kızaklama yapmamak adına da yumuşak basmaya devam ettim.
Abart. Aynen.
Orada mesela arabanın frenajlarında arkadaşlar ESP yok. Arabanın biraz oynama şeyi var ihtimal. Çünkü oynadı da araba.
Aynen.
Frenajda normal yani. Fren tutması gerekiyor uzun lafı kısası.
Bir de 15 jant var. Öyle düşünelim abi.
Evet. Aynen. O yüzden ona göre basman gerekiyor. Haydi bismillah. Oğlum çok iyi ya. Araba vallahi çok güzel. Allah kaza bela vermesin.
Amin abi. Daha ileri izleyicilerin olsun.
Sen de gönlünde olan herkesin olsun arkadaşlar diyerek bu dizel canavarla günümüzü tamamlıyoruz.
Aynen öyle.
Söylemek istediğin son bir şey var mı kankacığım?
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Yapın.
Yapın değil mi?
Gazlayın. Ama dikkatli olun.
Aynen. Allah kaza bela bela.
Aynen.
Allah kaza bela vermesin diyerek arkadaşlar.
Aynen. Amin.
Bir koyayım mı gene? Oğlum çok güzel ya. Tamam.
<laughs> Hoşuna gitti değil mi?
Evet muazzam yani şu an.
Vereyim abi, bir hafta iki hafta kullan, sıkıntı yok.
Eyvallah kankam, Allah razı olsun. Corsa ile takaslarız olmazsa.
Hiç problem yok.
Allah razı olsun arkadaşlar.
Arabamız var abi, sıkıntı yok.
Eyvallah kankam, çok sağ ol.
Allah razı olsun.
Aynı zamanda Çağatay'la birlikte çok sürpriz. Türkiye'de daha yani ilk defa görebileceğiniz tarzdaki farklı araçları da çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Eğer hala kanala abone değilseniz de aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hadi hoşça kalın. Bay bay.